Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dünyada en çok sıkıntı çeken kişinin cennete girince durumuyla alakalı gelen bir rivayet. Enes bin Malik rivayet ediyor hadisimize. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yu'ta bi en'umi ehli dünya min ehli nâr yevmel kıyameti feyusbeğu fi'n nâri sabgatan ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا رب ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت şiddeten قط. Dünya nimetleri içinde olan cehennem ehlinden biri kıyamet günü getirilir. Cehenneme bir defa daldırılır. Sonra kendisine denir ki ey Ademoğlu, dünyada hiç hayır gördün mü? Hiç nimetlendin mi? O da der ki hayır vallahi ya Rab. Dünyada en şiddetli sıkıntılar çeken cennet ehlinden bir kimse getirilir. Cennete bir defa daldırılır. Sonra kendisine denir ki ey Ademoğlu, dünyada hiç sıkıntı çektin mi? Hiç zorluk çektin mi? Denilir. O da hayır vallahi ya Rab der. Dünyada hiç sıkıntı ve hiçbir zorluk çekmedim der. Yani dünya hayatındayken o kadar nimetlerin içerisinde olan o insan cehenneme bir defa girince o bütün nimetler gidecek. Öbür taraftan dünyada sıkıntılar çekmiş olan bir mümin de ahirette cennete girince o sıkıntıların hepsini unutacak. Allahu Teala'nın cennete görülmesiyle alakalı gelen rivayetler, Süheyb radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şu ayet-i kerimeyi tefsir ederken ayet-i kerime Bismillah lillezine ahsenul husne ve ziyade, güzel davrananlara daha güzel karşılık bir de fazlası Allah'ın görülmesi vardır. Yunus suresinin 26. ayet-i kerimesi hakkında Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ dekhala ehlul cennetil cennete nâde munadin inne lekum indallahi mev'iden. Kalu elem yubeyyit vucuhana ve yuneccina minen nari ve yudkhilana el cenneh. Kalu bela. Kale feyukşeful hicab. Kale fevallahi ma a'tahum şey'en ahabbe ileyhim minen nazari ileyhi.
Cennetlikler cennete girdiklerinde bir tellal size Allah'ın verdiği bir sözü vardır diye bağıracak. Cennetlikler de diyecekler ki bizim yüzümüzü ak etmedi mi? Bizi ateşten kurtarmadı mı? Bizi cennete sokmadı mı? Melekler de evet diye cevap verecekler. Bundan sonra perde açılacaktır. Resulullah Aleyhisselam sözünü şöyle sürdürdü. Allah'a yemin ederim ki Allahu Teala o gün cennetliklere kendisini görmekten daha sevimli bir şey vermemiştir. Allah Celle Celaluhu'nun görülmesi cennette en büyük nimet olacak. Rabbim bizlere de nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.